Görüyorum, görüyorum. Gördükçe çok seviniyorum. Yalnız avcılara yeniden tavsiyem, hakkı neyse onu vursun. 2 ise 2, 1 ise 1. Katliam gibi yapmasınlar. Çok vurdum.
Ekolojik dengeye de zarar vermesinler.
Evet, çok vurdum. Vurduğum şeyleri şimdi yani acıyorum çok vurduğum için. Az vursaydım şimdi nesli kalırdı.
Evet, ölçülü bir şekilde avlanın diyorsunuz.
Sonra yine avcılara yemek yemeye oturuyor, toplanıyorlar veya çay içmeye toplanıyorlar. Şimdi tüve gelirken emniyete kesin alsın. Kesin bu emniyetini alsın. Alsın. Veya emniyete almıyorsa veya daha garantini istiyorsa tüve böyle mermini içinde kalsın veya çıkarsın. Yemek yemeye geldiğinde oraya koysun. Avlanırken kapatsın, emniyetini kalksın. Unuturum derse unutmasın. Bütün arkadaşlarıma tavsiyem bu. Göl avına giderdim, Eber Gölü'ne. Bir arkadaşım ayrı ayrı kayıklara bindik. Tüve avcı arkadaşım önce biniyor. Bir öteki avcı arkadaşım da arkasından tüve sunuyor mermi içinde. Şöyle gel Sedat Bey bak.
Evet.
Şimdi bak, kayığın dışından şöyle uzatıyor.
Evet.
Şöyle uzatıyor.
Ne kadar sakıncalı bir şey.
O da böyle tutuyor. Şuraya eli takınca taklıyor.
Tetik elinde kalıyor.
Adam öldü.
Yazık.
Bunu da av kazası, adam öldü, kendi de öldü yani o kadar ölmedi de yani hırsından öldü.
Av kazası. Ama
Ağladı. Öldü, vicdan azabı çekti.
vicdan azabı çekti.
Bütün arkadaşlarıma tavsiyem hem tüfekleri tutarken, hem boşaltırken, hem avda gezerken, tek sıraya takılıp giderken, şimdi tüfek böyle elinde gidiyor, o önünde gidiyor. Şuna buna kayışına takar, bu tetiğine takar, önünde adama yine bir tehlikesi var. Evet. Bütün arkadaşlarıma tavsiyem, arabanın içinde bir tanesi bindi, arkadaşımın oğlu bindi, arabanın içindeymişti. Girdi, ayağının yanına koydu, patladı, tavanı deldi çıktı. Bunlar bir acizane tavsiyem oluyor.
Önerileriniz
Hani eski, yine de amatör avcıyım. Öyle profesyonel demiyorum kendime. Böyle bir avcılık hayatım var. Tüfekler hakkında da çok bilgim var.
o belli oluyor zaten.
Arkadaşlara söylüyorum zaten tüfekler hakkında da olan şeyi. İşte benim fakirhane ev, yaşadığım ev de burası.
Size avcılara önerileriniz bunlardır.
Avcılara çok çok selamlar söylüyorum. Bütün yurt içi, yurt dışındaki avcı arkadaşlarıma selamlar olsun.
Onlara ölçülü avlanmalar için tavsiyelerde bulunuyorsunuz.
Bir de şimdi bunu akıl edip de buraya geldiğiniz için hem çekim yapan Hamdi benim yeğen, çok memnun oldum ondan da. Bir de sen de avcısın. Hem balık avı hem de kara avcılığı yapan bir arkadaşsın.
Evet, ben de eski bir avcıyım.
Sen de benim duyduklarımı Ölürsek geride kalan yetişen arkadaşlara tavsiye etmenizi, işte böyle önerilerde bulunmanızı sizlere söylüyorum.
İnşallah. Allah uzun ömür versin sizin gibi ustalarımıza.
Dilimin döndüğü kadar. Geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bütün Yaban TV'ye teşekkür ediyorum. Avcı arkadaşlara teşekkür ediyorum. İşte size göre yarayışlı olduysak ne mutlu bize diyelim.
Peki biz de çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum. Yani sana da çok teşekkürler.
Sağ ol amca.
Bütün arkadaşlara da selamlar.
Bahanttin amca, biz eskiden daha önce çiftelerle ve pozelerle avlanıyorduk. Şu anda otomatik tüfekler çıktı.
Evet.
Bunlar tabii ki ava kaçma şansını biraz daha az olan tüfekler veya kullanım dolayısıyla ava kaçma fırsatı vermeyen tüfekler.
Evet.
Bunların kullanımını nasıl önerirsiniz avcılara?
Ha.
Veya neler önerirsiniz?
Tamam. Bütün arkadaşlara önce dediğim gibi selam olsun. Bunu da söyledim, çok iyi oldu. Bir kere takosuz kesinlikle kullanmasınlar.
Evet, takoz takmamız gerekiyor.
Takoz taksınlar bir. İkincisi iki mermi koyuyorlar. Bir tane de ağzına koyuyorlar, üç yapıyorlar.
Evet. Evet.
Şimdi ağzına mermiyi koyunca bazı adamlar bilemiyor.
Anladım.
Şimdi bunun mermi kesinlikle buraya bassın adam, iki tane koysun. Buraya iki tane koysun.
Evet.
İki tane koydu. Şimdi bu tüfek eve gelince veyahut da bir arabaya binince bunu çektiğinde koyunca bunu böyle şöyle kesin baksın.
Evet.
Yani ağzına baksın.
Kazaya mahal vermemek için.
Ağzına kazaya mahal vermesin. Çünkü bundan çok kaza oluyor. Bu bir. Takozu kesinlikle olsun.
Evet. Zaten resmi prosedürü de o şekilde herhalde.
Kanuna uysun. Evet, kanuna uysun. Ve kanuna uygun olan şeyi yapsın adam. Hiçbir zaman hükümet tarafından ve görevliler tarafından adama keder gelmez.
Evet.
Ha, ruhsatlarını kesin çıkarsınlar.
Av yaban hayatı içinde daha olumlu sonuçlar, ava bir kaçma şansı tanımış oluruz.
Çok çok iyi olur. Ha, evet. Doktor Ali'nin grubu var. Mesela Doktor Ali Bey öneriyor, gösteriyor. Çok hoşuma gidiyor. Bir Ali daha var. O da çok hoşuma gidiyor. Böyle bir şeyler söylüyorlar. Ha, yemek hakkında da söylüyorlar. Onları da görüyoruz, seyrediyoruz. Şimdi bu tüfekler hakkında hiçbir şey söylememişlerdi. Sen bunu böyle bana söyleyince çok hoşuma gitti.
Evet.
Şimdi bak, tüfek ilk mesela kullanan adamlar kullanırken şimdi mesela şöyle gidiyor değil mi?
Evet.
Böyle gidiyor. Şimdi ön tarafı kesinlikle açık olması lazım. Kazaya meyil vermemesi için.
Evet.
Bir.
Emniyet açısından.
İkincisi emniyet açısından. Tüfeğin devamlı emniyetini yoklasın. Yani baksın emniyetine.
Evet. Tavsiyeleriniz bunlardır.
Bazı adamlar unutur. Şimdi önünden bir av çıkar, gezer gezer, çeker çeker gelmez, eyvah gitti der. Giderse gitsin, bir daha denk gelir.
Evet.
Ha, yalnız benim tavsiyem şöyle. Şimdi bu tüfe böyle gidiyor. Mermiyi böyle içine kalsın.
Böyle hafifçe dursun. Ha atarkana en çok atarkene. Şimdi şeye atacaksa mesela uçar atacaksa şöyle gidiyor. İlla ki sol ayağı önünde olması lazım.
Evet.
Şöyle de az tüveğin üzerine, ha tüveğin üzerine de şöyle azıcık yatsın.
Atış vaziyetleri hakkında tavsiyeleriniz. Evet.
Yatsın. Bir de şöyle uçup giderken olduğu yerde tutak alırsa tang der, o hayvan gider. Eğer onu vurmak istiyorsa yani böyle şöyle gezdirsin.
Evet. Evet.
Yani uçan hayvana veya kaçan hayvana. Şimdi hayvan kaçarkana kesinlikle yani aklına gelirse illaki kafa tarafına atsın. Yani kaçan hayvanı.
Evet.
Uçan hayvan keseyse azıcık önünü nişanlayabilirse çok randıman alır.
Evet. Bunlar da atış hakkındaki tavsiyeleriniz.
Ha, bunlar da atış hakkında bütün avcılara tavsiyem. Bunu da akıl ettiğin için çok
Sizlere çok teşekkür ediyoruz. Sizin bilginizden ve tecrübelerinizden yararlandığımız için de ayrıca
ben de çok teşekkür ediyorum yani. Çok hoşuma gitti.
evet. Şöyle amca, burada bir şey görüyorum ben Bahattin amca. Burası, bunu herhalde özel yapmışsınız.
Ha, ha. Sizin de gözünüzden hiç kaçmıyor ya.
Evet. Evet.
Burası benim arkadaşlar işte gelince.
Evet. Güzel de bir taş herhalde.
Ha, taşı bu taşı husisi buraya koydurdum. Namaz kılıyorum.
Ha, evet, çok çok güzel.
Bazen bu ağacın gölgesinde böyle buraya bir şey serip yatıyorum.
Allah kabul etsin. Evet.
Yani böyle bir işte yaşantımız böyle.
Tamamen her şeyiniz doğal.
Heh, evet. Evet.
Çok güzel.
Burada da hiç kiklimiz yok. Böyle açıkça durur her şey. Odun burada durur.
Misafirperver de biri olduğunuzda belli oluyor zaten.
Gelen arkadaşlara ha tamam.
Sandalyelerimizden, ocağımızdan.
Bak gelen arkadaşlar çayımız, bütün yiyecek içecek her şeyimiz burada açıkça durur. İsteyen kendi alır, yer içer. Bak bu hamak. Böyle onu indiriyorum. Onun üstünde şeyi var. Sonra adamın çok geldiğinde bayanlar burada oluyor. Baylar burada oluyor.
Evet.
Burada yiyorlar, içiyorlar işte böyle.
Herhalde misafiriniz hiç eksik olmuyor galiba maşallah.
Yaşayın. Hiç eksik olmaz. Hiç eksik olmaz. Çok çok memnun olurum misafire. Bak şöyle bir de şöyle bir yerimiz daha var Sedat.
Allah size uzun uzun ömür versin.
Bak bura abdest alma yeri.
Evet.
Şurası işte belli. Bak şuranın içine bak. Şurada her çeşit şuraya bak bak.
Evet.
Her çeşit pişirecek.
İnsanın doğal yaşamda ihtiyaç verecek her şey bulunmaktadır.
Ha, her çeşit bir şey pişireceksin. Ne yemeğe pişireceksen ona göre pişecek yemeğe göre kapları var.
Evet.
Burada hep odundan, ocaktan. Şunlar da bir erik var. Eriğin çekirdeği. Bunlar da zobada iyi yanar.
Evet.
Zobada yakmak için oraya ya.
Yakıt ihtiyacını bunlar da boşa gidermiyorsunuz yani.
Evet. Onda da öyle. Bu da Benim şurada bak. Şurada çöp yakma yeri.
Evet.
Ha.
Burada bir de kafes gibi bir şey var herhalde.
Ha bak orada da tavuklarım duruyor.
Ha.
Tavuklarım şimdi kış geldi ya.
Evet.
Kış mevsimi. Tavukları şimdi buradan aldık götürdük. Şöyle Mehmet şöyle bak şu dağı şu evin yanından şöyle bir çek. Bu dağlarda ayağımın hiç değmediği yer yok Sedat.
Evet.
Her tarafını gezdim. Karış karış bilirim. Bu dağlarda bir geyik hayvanı yok. Her çeşit hayvan vardı. Yalnız bu dağlarda hayvanlar şimdi keklikler, tavşanlar çok tükendi. Çok nesli azaldı. Bir de şöyle diyorlar bazı arkadaşlar. Vurmakla av tükenmez diyorlar. Vurmakla av tükenmez. Hiç alakası yok. Av vurmakla da tükenir. Bilinçsiz avcılar avı tüketir. Ona şimdi çıkmış adı bohçacı avcı diyorlar. Bu bohçacı avcılar avları tüketir. Niye tüketir? Bilinçsiz avlanıyorlar.
Her şeyin kontrollü yapılmasından yanasınız.
Ha şimdi bir karar verilmiş Orman Bakanlığı ve Avcılar Bakanlığı şeyinden, avcılar tarafından. Ne vurulacak? 2 tane. Tamam arkadaş, 2 vur tamam. Vur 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 sen. Olur mu işte kökünü kestiler. Şu dağı bir çekmen istiyorum bak. Şuradan şöyle bir çek gel. Şöyle bir çek. Bak şöyle bir çek. Bu kadar harika bir dağ. Çok güzel dağ. Ondan sonra buralarda gezeriz işte. Keklik, tavşan her şey oluyordu. Şimdi biraz azaldı tabii, nispeten azaldı. Bak şurası işte o hamağın olduğu yer. Buraya yatıyorum yazın. Kendim de biraz rahatsız adamım. Ondan bıraktım her şeyi. Emekliyim. Emekliye ayrıldım. Kendim işte böyle buralarda yaşıyorum. Sen, Mehmet, sana de çok teşekkür ediyorum. Sedat'la ikinize. Böyle ne mutlu eğer bir yarayışlı bir şey olduysa bu çekimden.
Biz de çok memnun olduk.
Arkadaşlara tavsiyemiz olup da yarayışlı bir şey olduysa ne mutlu bize.
Artık sık sık bol bol da ziyaretine geliriz.
İnşallah, inşallah.
Çok hoşumuza gitti gerçekten. Çok memnun oldum.
Çok teşekkür ediyorum. Size böyle yine çekimlerde yardımcı olmanız için başarılar diliyorum Mehmetciğim.
İnşallah.
Haydi hoşça kalın.
Hadi iyi günler.
Haydi güle güle. Güle güle.
Sağ olun.
Haydi.